Resulullah Müslüman diğer bütün Müslümanlara kanıyla, ırzıyla, iffet ve namusuyla ve malıyla haramdır. Yani hiçbir kişi bir başkasının kanına el uzatamaz, ırzına dil uzatamaz, ona kötü gözle bakamaz ve malını da alamaz. Hırsızlık da yapamaz diye buyuruyorlar. Ki buna benzer bir konuyu Aleyhisselatü Vesselam yani bu ifadeleri aynen veda hutbesinde de ifade etmişlerdi. Hani biraz evvel işaret etmiştim değerli kardeşlerim. O hakikat şu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Hazretleri bir gün sahabe-i kiram efendilerimize buyurdular ki, siz iflas etmiş kişi diye, müflis diye kime dersiniz? Sahabe-i kiram buyurdular ki ya Resulallah biz müflis diye, bizde de aynı anlamda kullanılıyor bugün artık. Yani bir mutabakat var, aynı kelime aynı anlamda kullanılıyor böyle. Demek ki bize Arapçadan geçmiştir belki de. Yani belki de dediğim bizden oraya geçmiş de olabilir ama kuvvetle ihtimal Arapçadan Türkçe'ye geçmiş. Resulullah buyuruyorlar ki müflis kime denilir? Siz kime diyorsunuz müflis? Ya Resulallah parası, pulu, malı, servet hiçbir şey kalmamış kişiye biz müflis, iflas etmiş adam diyoruz. Resulullah buyurdular ki gerçek müflis o değildir. Gerçek müflis yarın Cenab-ı Hak Hazretlerinin huzurunda bir kişi gelir. Yani hayatı boyu şuna hakaret etmiş, buna iftira etmiş, onun malını yemiş veya çalmış, zorla onun malını gasp etmiş, ötekisinin kanını dökmüş, bunu dövmüş, yani etrafındakilere hep zarar vermiş bir insan. Hep zarar vermiş bir insan. Zalimce yaşamış. Böyle zalimleri diğer hadis-i şeriften alarak söylüyorum, Cenab-ı Hak Hazretleri ortaya çıkaracak, üstüne de bir sancak dikilecekmiş. Bu adam falan zalimdir. Bu sancak, bu bayrak da yani insanlar bilsinler diye bir filama, bir işaret gibi falan zalimin bulunduğu yerdir. Bundan alacağı olanlar gelsinler, alsınlar denilecekmiş bütün mahşer ahalisine. Ve de ondan alacağı olan insanlar sıraya gireceklermiş. Değerli kardeşlerim. Şimdi manzarayı tahayyül edin. Mahşer yerindeyiz. Bir tarafta cennet, bir tarafta cennet. Önce cennetten bahsedelim. Ama öbür tarafta da mecburen cehennem.
Ve de mahşer yerindeyiz. Tüm insanlık, peygamberler de dahil orada ve Allahu Zülcelal Hazretleri, Ahkemül Hakimin olan Allahu Zülcelal Hazretleri kulların hesabını görüyor. Ve bir zalimi ortaya çıkarmışlar. Demişler ki bundan alacağı olanlar gelsin alsınlar. Resulullah işte biraz evvel söyledim buyuruyorlar. Ona hakaret etmiş, buna zulmetmiş, onun malını çalmış, bunu aldatmış, onun kanını dökmüş. Rabbim korusun, Rabbim korusun. Etrafındakilere hep kötü muamelede bulunmuş. Önce ne yapılacak değerli kardeşlerim? Aleyhisselatü Vesselam ifade ediyorlar. Önce kendisinin şayet varsa kabul olunmuş olan, o günde ne para geçerli ne altın geçerli. Hani ne senet yazayım da al götür bunu sonra tahsil edersin, ne de çek vereyim. Yok yok yok, öyle bir şey yok değerli kardeşler. Rabbim muhafaza buyursun. O gün geçerli olan tek şey kabul olun. Onda da kabul olunmamışlar da işe yaramıyor. Kabul olunmuş ameller varsa, kabul olunmuş namazı, orucu, haccı, umresi, zekatı, yani nesi varsa, sadakası, neler varsa, tabii onunla helallaşacak ya, bir şey vermesi lazım. Dünyadaki zulmüne karşılık verilir, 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 verilir. Nihayet melekler derlermiş ki ya Rabbi bunun bütün kabul olunmuş amellerini dağıttık biz ama alacaklılar daha sırada binlerce insan var. Yani tarihen milyonlarca insana zulmetmiş insanlar var mı yok mu değerli kardeşlerim? Yani mesela bir milletin tarihinde bir milletin dinine, diyanetine, iffet ve namusuna bir adam bir kötülük yapmış olsa, bir hadis-i şerifte buna çok açık işaret var. O kötü davranış devam ettiği müddetçe o insanın üzerine vebal, günah yığılmaya devam ediyor. Ne zamana kadar o kötü davranışla insanlar amel etmeye devam ederlerse etsinler. Yani kıyamete kadar devam ederse kıyamete kadar vebal devam ediyor. Bu hadisi şerifi daha net anlayabilmemiz için Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki Adem Aleyhisselam'ın çocuklarından Kabil'e yeryüzünde her insan katledildikçe, öldürüldükçe bir vebal yazılır. Çünkü ilk insan kardeşi Habil'i öldürmüştü ya. Düşünebiliyor musunuz? Şimdi bu vebalin altından kalkmak mümkün mü değerli kardeşlerim? Allah korusun. Yani bu mesuliyeti, bu masiyeti temizleyebilmek mümkün mü? Asla mümkün değil. Bizim tarihimizde de böyleleri yok mu? Var elbette. Kötü bir bid'at meydana getiren, kötü bir çığır açan, isterse bundan 300 yıl, 500 yıl evvel, 100 yıl evvel ölmüş olsun.
O günah, o masiyet, o isyan devam etmiş olduğu müddetçe, devam ettiği müddetçe o kötülüğü çıkarana o vebalin bir misli aynen yazılmış. Hem işleyene hem de ona ilk olarak sebebiyet verene kıyamete kadar yazılmaya devam ediyor. Ya Rabbi, bu kulun alacaklısı daha çok. Peki verecek bir şey kalmadı. Ne olacak? Nasıl helallaşacaklar? Resulullah buyuruyor ki bu defa alacaklıların günahlarından buna yüklenmeye başlanır. Oradaki insanların günahları var ya, dünyada işledikleri günahlar, onun günahı bunun üstüne yüklenmeye başlanır. Günahından buna verilir, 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 verilir. İşte o insan gerçekten iflas etmiş insandır buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi siz düşünebiliyor musunuz? Bu adam kendini böyle binlerce insana zulmetmiş, yüzlerce insana gıybet etmiş ve de güzel bir hayat geçirmemiş. Allah'a tevbe etmeden, istiğfar etmeden ölmüş bir insanın halinin bir gün temize çıkabileceğini düşünüyor musunuz? Rabbi muhafaza buyursun. Sonunda diyor Aleyhisselatü Vesselam o kişi o günahlarla cehenneme atılır. Artık cehennemde ne kadar kalır? Eğer imanla ölebilmişse elbette bir gün çıkar ama çok zordur, çok zordur, çok zordur. Rabbi muhafaza buyursun. Öyleyse gıybet etmeyeceğiz değerli kardeşlerim. Durup dururken başkalarının günahını alıp da kendi sevaplarımızı onlara, o zorlukla kazandığımız amellerimizi başkalarına durup dururken hiç karşılıksız, hatta günah karşılığında satmayacağız, hibe etmeyeceğiz. Hasan-ı Basri Rahimullah'tan anlatılır veya İslam büyüklerinden. Demişler ki efendim falan kişi senin gıybetini yapıyor. Yani Hazret ona bir tabak güzel meyveler göndermiş. Şaşırmış. Niye gönderdi efendim? Niye gönderdiniz efendim? Duydum ki sen benim gıybetimi yapmışsın. Ben istemeden benim günahlarımı yüklenmişsin. Sana teşekkür sadedinde o meyveleri gönderdim diye öyle ifade etmişler. Yani hiç yoktan başkalarının günahını yüklenmenin, vebale girmenin alemi yok diyorum değerli kardeşlerim. Nasıl yapacağız? Sabredeceğiz. Sabredeceğiz. Kendimizi kontrol edeceğiz. Ağzımızdan çıkan cümlelere dikkat edeceğiz. Eğer o tarafa doğru bir kayış varsa, yani ağzımızda dilimizde o tarafa doğru giden bir konuşma varsa hemen hayır diyeceğiz, keseceğiz onu. Veya etrafımızdaki insanlar mesela oturuyoruz, ailecek sohbet ediyoruz. Komşunun sözü açılıyor. Tabii akrabalarımızdan bahsederiz, dostlarımızdan. Ama bu arada etrafımızdaki insanlardan veya bir akşam toplantısında sohbette mesela öyle o tarafa doğru kayma varsa hayır. Geçen de tembih etmiştim. Hayır. Bu gıybet, bu günah. Kendisi olsa biz bunu burada konuşamayız arkadaş. Öyleyse keselim. Konuşmayalım arkasından deyip o söze son vermek. Veya bir başka haddini bilmez.
Asıl şunu söyleyeyim değerli kardeşlerim, bir müminin, bir daha perçinleyeyim bunu, bir müminin bulunduğu bir yerde gıybet varsa mümin engel olmaya çalışmalı. Bırakın bunu. Hala devam ediyorlarsa bırakıp gitmeli diyor kitaplarımız. Eğer orada oturur da susarsa, susmak ikrardandır malum, günaha iştirak etmiş olur diyor büyüklerimiz, İslam büyükleri. Yani ben karışmadım, ben gıybet... Hayır, öyle değil. Ya engel olacaksın. Men ra'a minkum munkaran felyughayyirhu biyedih. Hani hadis-i şerifimiz var ya, sizden biriniz bir kötülüğü görürse ona önce eliyle engel olsun. Güç yetiremezse diliyle engel olsun. Hiç olmazsa kalbiyle buğz etsin ve zâlike zaful iman. Bu imanın en zayıf mertebesi. Gıybet konusunda alimlerimiz diyorlar ki orayı terk etmeli. Orayı bırakıp gitmeli. Sustuğu zaman ikrar etmiş veya günaha iştirak etmiş olur. Evet. Ama güzel bir mümin, güçlü bir mümin susturuyor. Hayır diyor. Biz inanan insanlarız. Bir kardeşimizin gıybetini yapmamalıyız. O konuda da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İmam-ı Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadis-i şerifte bize müjde veriyor. Ve buyuruyorlar ki bir kişi haberi yokken arkasından gıybet edilirken veya onun için iftira edilirken veya onun aleyhinde konuşulurken bir mümin kardeşinin iffet ve namusunu, manevi şahsiyetini korur, onu muhafaza eder, başkalarının ona dil uzatmasına engel olacak olursa raddallahu an vecihin nara yevmel kıyame, o başkalarına kötülüklerine engel olduğu için, bir mümin kardeşinin manevi şahsiyetini koruduğu için Cenab-ı Hak Hazretleri de onu kıyamet gününde cehennem ateşinden muhafaza eder diye. Ve de bu asgari olarak dostluğun ve kardeşliğin şartlarındandır. Yani bizim bulunduğumuz bir yerde bizim sevdiğimiz, bizim itimat ettiğimiz, bizim dürüst tanıdığımız, bizim arkadaşlık yaptığımız birinin aleyhinde konuşulacak, biz de sükût edeceğiz. Bu dostluğa sığmaz değerli kardeşler. Olmamalı, engel olmalıyız. Tabii kavga etmenin alemi yok. Güzellikle ve de tatlılıkla. Bak, bunu Allah da yasaklıyor, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bize yasaklıyor gıybeti. Gıybet yapmayalım. Kendi varken söyleyebilir miyiz? Hayır. Öyleyse şimdi de konuşmayalım kardeşim deyip engel olmak.